1762'den 1876'ya kadar Maden Eminliği Sarayı ve 1876'daki tadilatla 1924'e kadar Mutasarrıflık Konağı, 1924'ten 1926'ya kadar Vilayet Konağı, 1926'dan 1987'ye kadar Kaymakamlık Konağı ve 1994'ten 2010'a kadar İmam Hatip Lisesi olarak kullanılan Tarihi Hükümet Konağı, yapılan restorasyon çalışması sonrasında Maden Hükümet Konağı olarak hizmet vermeye başladı. Yerleşkesinde 1898 yılında yapılan Saat Kulesi ile birlikte tapu kütüğüne tarihi eser olarak geçen bina, iki asrı aşkın süredir ilk günkü görünümüyle ilçe halkına hizmet vermeye başladı. Yaklaşık bir ay önce Maden Kaymakamlığı olarak hizmet veren yapının vatandaşlar tarafından beklendiğini belirten İlçe Köylere Hizmet Götürme Birliği Müdürü Caner Özseven, ilçe halkı arasında memnuniyetle karşılandığını söyledi.
Hükümet konağı olarak kullanmış. Daha sonra ise İmam Hatip Lisesi. Daha sonra tekrar hükümet konağı restorasyon çalışmalarıyla vatandaşın hizmetine açıldı. İlçe halkı tarafından zaten bekleniyordu hükümet konağının hizmete açılması, hükümet konağının tarihi şeyinin de ilçeye turizm bakımından belki bir getirisi olacak diye ilçe halkından da bekleniyordu. Zaten gelen vatandaşlar binanın içindeki kokudan, o tarihi dokudan çok memnunlar.
Özseven, tarihi Saat Kulesi ile Hükümet Konağı'nın ilçeye turizm anlamında da katkı sağlayacağını kaydetti.
Tabii bu tarihi dokuların ilçemize turistik açıdan da dışarıdan vatandaşlarımızın da gelmesini sağlayacaktır. İnşallah ilçemize katkıda bulunacaktır diye düşünüyoruz.